Temel eğitimden orta öğretime geçiş birinci gün sınavları sona erdi. Diğer sınavların aksine öğrenciler bu sınavda daha rahattı. Kimi öğrenci sayısal, kimi öğrenci ise sözel sorularda zorlandı.
TEOG kapsamında 8. sınıf öğrencilerine yönelik birinci dönem ortak sınavlarının ilk gün oturumu sona erdi.
Nasıl geçti sınav?
Güzeldi.
Kolay mıydı sorular?
Evet.
Zorlandığın alan var mıydı?
Matematik.
Zor muydu?
Evet.
Çalıştın mı?
Evet, çok çok.
Senin nasıl geçti sınavın?
Benim de iyi geçti ama matematikte biraz zorlandım.
Senin nasıl?
Matematikti. Zor geçti o kadar.
Sınavlarda her ders için çoktan seçmeli 20 soru soruldu. Değerlendirmede yanlış cevap sayısı doğru cevap sayısını etkilemeyecek. Sınav yurt genelinde 970 merkezde, 16.235 okulda, 93.342 salonda, yurt dışında ise 7 ülkede 14 merkezde 21 okulda 72 salonda yapıldı.
Sen girdin mi sınava?
Girdim.
Hangi alanda zorlandın?
Matematik.
Matematik.
Evet.
En kolay hangisi?
Türkçe.
Sen?
Girdim.
Zorlandın mı?
Zorlandım.
Genel olarak hepsi kolay mıydı yoksa zor?
Kolaydı ama Türkçe biraz zordu.
Sen de Türkçe'de mi zorlandın?
Evet.
Matematik nasıldı?
Matematik kolaydı. 4 yanlış bekliyorum.
Zor muydu?
Türkçe kolaydı.
Sadece din zordu. Sadece din zordu. Sadece benim için din zordu biraz. Diğerleri kolaydı.
Öyle mi? En zorlandığın soru hangisiydi din kültüründe?
Valla tevekkül falan vardı oralarda. Orada biraz sorun.
Sınava 1.190.826 öğrenci katıldı.
Zorlandığın alan var mı?
Matematikte zorlandım.
Çalıştınız mı?
<laughs>
Pek parlak değil sanki. Sen çalıştın mı?
Çalıştım.
Nasıl, böyle sıkı sıkı mı çalıştın yoksa?
Biraz.
Yo, zaten biliyordum hepsinin cevaplarını falan. Çözerek yaptım. Doğru.
Ortak sınavların bugün yapılan birinci gün oturumunda Türkçe, matematik, din kültürü ve ahlak bilgisi alanlarından sınav yapıldı. Sınava giren çocukları motive etmek için dağıtılanlar da işe yaramışa benziyordu.
Sınav güzeldi, kolay geçti, mantıklı sorulardı. Çalışan herkes emeğinin sonucunu alacaktı zaten. Sorular kolaydı. Sadece Türkçe'de biraz zorlandım.
Matematik neydi? Genel olarak matematik zor.
Matematik kolaydı bence, mantık gerektiren sorulardı. Emeği geçen, TEOG için bizi hazırlayan, emeği geçen bütün hocalarımıza teşekkür ederiz. Bizi motive ettiler, verdikleri broş, emekleri için bütün hocalarımıza verdiği bilgiler için hepsine teşekkür ediyorum.
Size dağıttılar mı? Sınav öncesi mi bunlar?
Evet, bize Etüpup'un üstüne verdiler. Daha motive olmak ve TEOG'dan korkmamamız için bize bunları dağıttılar.
Öğrenciler olağanüstü haller ve özel durumlar dışında kendi okullarında belirlenen sınıflarda sınava alındı. Öğrenciler sınavda ter dökerken aileler de çocukları için dışarıda ter döktü.
Kızım ben daha çok heyecanlandım. İnan ki gece yatamadı kızım. Beraber hani heyecanlanma diyorum ama ben ondan daha çok heyecanlıyım.
İşte kızım zaten hep burada geçiyor.
Ben de heyecanlıyım.
TEOG, Etüt denemelere devamlı geliyordu.
Ben de heyecanlıyım.
Hazırlandı yani kızım.
Evet, inşallah emeğini alır kızım, yani çok çalıştı, çok emek verdi. Bütün çocuklara Allah yardımcıları olsun. İnşallah hepsi emeğin karşılığını alır.
Öğrenciler ilk ders yazılısı için saat 08.30'dan itibaren sınıf öğrenci yoklama listelerinde belirtilen salonlara alındı. MEB'in 2017 sınav takvimine göre TEOG kapsamında yapılacak ikinci dönem merkezi ortak sınavlar 26-27 Nisan 2017'de, mazeret sınavları 20-21 Mayıs 2017'de gerçekleştirilecek.